Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Azıcık kısalım. Kapatalım yani daha doğrusu. Ücretsiz kutumuz var, açalım. Bir şey çıkmadı. Şuradaki Shelly Max'liyim. Shelly'yi maxlıyorum. Nerede? Burada Shelly maxlandı. Böyle. Şimdi büyük kutu açmaya çalışacağız. Şu böyle. Tara'ya 10 rütbe yaptık. 10 rütbe yapacağız. 10 rütbe yapacağız. Ondan sonra Carl'ı 10 rütbe yapalım. Ama ilk kolaydan başlayalım. Şuradaki etkinlikleri alalım. Hesaplaşma. Hesaplaşmada görev var. Evet, başlıyor oyun. Aha, Brock. Öldürürüm onu. Gel buraya. Ben ilk yükleri alacağım. Öyle. Saldıracağım adamlara. Abarle. Bedava yük. Sıkıştı o Barley. Aha. Öldü. 10 canı kaldı. Yani. Şurada bekleyeceğim. Adamlar gelirse öldüreceğim ama Daryl gelirse kaçacağım. Aha. Belki küçük bir ihtimal öldürebilirim. Şöyle alalım. Mi? Şöyle. Hadi be. Aa, yük aldı ama. Aha. Aha. Oo, adam AFK'lık bölümü buldu. Yes. 100 oldu. Aa. İkisi de 100. 200 şuradan. Aa, kademe atlamışız. Çıkmadı. Yarın mega kutu açıyoruz. Büyük görevler geliyor. Olmaz. Şimdi karlı yapıyoruz.
Görevleri yapacağız. Büyük kutu bir de Brawl Pass'ten açacağız. Bu arada 50 aboneye özel yüzümü göstereceğim. Bir de 20 abonede yarım saatlik video gelecek. İlk videom bayağı bir görüntülenme olmuş. 30 görüntülenme. İyi. İlk videoma göre. 31. Yarın da kafa topu açacağız. Allah. Oo, ay be. Kafa topunda azıcık bir oynayacağız. Bu arada videoyu durdurup arkadaşlık gönderebilirsiniz. Kabul ediyorum. Bir de yorum yazanlara kalp ediyorum herkese. Girelim maça. Video 4 dakika olmuş. Ay 5. Şimdi bakalım etrafı. AC'si. Öleceğim be Jessie'ye. Allah sıkıştım. Siz orada kapışın, ben diğer kişiyi alacağım. Ölüyor. Şöyle. Abi ya. Çok güçsüz. Çok güçsüz karakterler var. Ah be. Azıcık da maç atacağız da. 400 yıldız puanım var. Şuradaki aksesuarları da alabilirdim ama. Oo. 280 liralık teklif. YouTuber'lar alır. Aa. He. Maça başladık. Bu video da 12 dakikalık olacak. Ya da 13. Tik neden dibime girdi anlayamadım.
Buradaki bütün kutuları kimse almıyor. Ben mi alacağım acaba? Böyle. Bunların ikisini de alırım. Allah. Dur. Alırım belki. Çünkü ultim var. Oo, beni alamadı. Şurada bir tane Rico var. Oo, bir taşta iki kuş. Birincilik gelecek. Yani olmazsa ultisiz bile yenerim adamı. Şimdi son 6. Şuraya 100 gelecek Brawl Pass'i. Şunu da yapacağım. Ama ilk Kar'la görev yapalım. Ay görev diyorum. 10 rütbe yapalım. Büyük kutu açacağız. Alta doğru gidelim. Barley var çünkü. Al şunu. Oha. Ölüyordum ya arkadaşlar. Aslında ben Sprout'u da yenerim. Böyle. Yanlış yere ultini attım ben. Laskopat. Ama Laskopat olduğuna inanmıyorum. Şimdi şuna geçeceğiz. 25 be öf. Yalnız dün ben farkında değildim. 100 kupa kasmışız. 60 ya da 80 ya da 100. Bayağı bir kupa kasmışız. Ben farkında değildim. Abi kasma ya. Abi ölseydi canıma değecekti abi. Şimdi kaçıncı olmam gerek? Üçüncü olmam gerek. İki maç Jessie'yle de kazanacağız. Ve iki büyük kutumuzu kapacağız.
Hadi be. Şöyle. Öleceğim aynen. Şuradaki Brock'u ben öldürecektim. Aa, oldu. Oha, ama nasıl öldürdüm? Tamam. Bayağı iyi. İkisini aynı anda açacağız. Yani Jesse ile de iki maç kazanacağız. Ay. O ortadaki yükleri ben direkt alabilirim. Aslında bunda birincilik gerekmiyor. İki tane ilk dörde girmek lazım. Allah. Jack'i alacağını hiç tahmin etmezdim. Ortaya almak için. Belki alabilirim. Bak bir hedefimiz o abi. He öyle adam ol işte. Al şunu da. Şimdi sen... Abi ya. Hala iki maç kazanabiliriz. Video 14 dakika sürer o zaman ya. Bu arada uygulamanın ismi Mobizen. Bilmeyenler için söyledim. Video çekebilirsiniz. Oo, iki kişi direkten öldü. Oo, şimdi 3 oldu. Şimdi yeniden başladık. Şimdi YBC olduğuna inanmıyorum. Çünkü yıldız gücünün açık olurdu. Ve YBC Jesse ile oynamaz. İlk dörde gireceğiz be abi.
Hadi. Abi bir kişi bak. Heh be. Öleyim. 13 dakika sürdü video. Aha. Hadi kime verek? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben diğer videoda vereceğim. Yorumlara yazın. Şimdi kutuyu alalım. Atik menzil. Ateşlerimde olsun. 3 tane ateş olsun. Adam boş yere gitti. 3 tane mermisini kullandı. Aa. İsmi Leon ama Leon çıkmamış belli ki. Yoksa Tik'le oynamazdım. Allah! Neden kimse ölmedi bu arada? 10. oldum ay. 9. Burada kulübe gelebilirsiniz. Dur ben profil ekranıma Spike yapayım. Ay adre diyordum. Böyle yapayım. Böyle daha güzel olur bence. Bir dahaki Brawl Stars videosunda diğer hesabıma geçeceğim. Onu bilmiyorsunuz. Al sana şöyle. Acaba kırar mı lan bunu? Yok be. Şuradaki Rosa. Aha. Aha yukarıda birisi var. Taret mi öldü? Yok ya. Koyduğum için. Oo, ben ilk ikiye girmişim, haberim yok. Ama ilk bire gireceğim. Ölmeyeceğim adama. 10 kupa garanti olsun.
Arkadaşlar iki büyük kutu açıyorum. 2. 1. 52 altın ya.
Video çekiyor.
52 altın. İnşallah bir şey çıkar.
Büyük kutu açıyorum.
Bundan da 52 abi ya. Hiçbir şey çıkmadı. Spike'ı yükseltmiyoruz. Arkadaşlar bay bay. Video bu kadardı.